Hip Hop Baka 47, punchlar kurşun etkisi. Buralarda Emre'nin herkese sert olur tepkisi. Battle bir savaşsa çekmez manita kaprisi. Daha ikinci roundu oynamadan kaldı adamın tek dişi. Akıyor flow'um, rhyme'ım Brooklyn'den gitar. Rapçi olmaz senden almalısın eline gitar. Emre sıyıran punchların hepsi çamura batar. Rap'in yemeğine verse'lerim tuz niyetine katar. Çalıntı söz yaz, free beat'le bas bile bir daha. Kendi imkanlarımızla yaptık moruk, geçeceksin sıraya. Gerek yok olaya, burası benim sarayım. Rap Godfather'sa ben burada beyaz atkı takarım. Hip hop'tan bir şey bekleme, knockout eder seni. Tepemdeki zenci verse'te olur yeşil peri. Senin arabanda vites sadece çalışı geri. Bir gibi komutansa burada Emre olurdu eri. Laf atmaktan sıkıldım her rapçi cahile. Benle battle yapanların hepsi oldu cariye. Bir cümleden sonra neden basarlar geriye? Siktim sonra mühürledim, Emre oldu maliye. Laf atmaktan sıkıldım her rapçi cahile. Benle battle yapanların hepsi oldu cariye. Bir cümleden sonra neden basarlar geriye? Siktim sonra mühürledim, Emre oldu maliye. Zoru seç çünkü küfür etmek basittir. Rap geğir diyen de ağzına gelen asittir. Bu parçadaki punchlar ruhuna kasistir. Beat hüngür hüngür dediğinizi duyuyorum asiktir. Hadi kovala beni, tipim benzer köpeğe. Ben başlayınca söylemeye kaçılaz öteye. Hip hop'ın balığı bende, doldurdum peteğe. Bu iş ölümüne adamım, niyetim yok pes etmeye. Rap'in Nutella'ya aşık biri kadar bence salakça. Cebine eroin koyup adamım polisi aratacağım. Bu punchlar yumruk etkisi burnunu kanatacak. Kıskançlıktan ölüp dirilince benden beat çalacağım. Punchlar otomatik atar, kendinizi savunun. Al eline bu beat'i ve annenizi avutun. Bunlardan haberi yok bence, unutulmaz solunum. Verse bitti işte şimdi, kesildi sende solunum. Laf atmaktan sıkıldım her rapçi cahille. Benle battle yapanların hepsi oldu cariye. Bir cümleden sonra neden basarlar geriye? Siktim sonra mühürledim, Emre oldu maliye. Laf atmaktan sıkıldım her rapçi cahile. Benle battle yapanların hepsi oldu cariye. Bir cümleden sonra neden basarlar geriye? Siktim sonra mühürledim, Emre oldu maliye.